Aa dostlar, zenginin evine geldik. Zenginin evi bayağı iyi. Bir girelim bakalım.
<laughs> Tabii ki böyle bir saçmalık yapmayacağım.
Selam dostlar, ben Vorx yani Poyraz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bambu ve şeker kamışı farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle elimize piston, yani ihtiyaç olacak piston, toprak, kırık taş, gözlemci, kızıltaş, bambu, şeker kamışı ve su. Su kovası şeker kamışı için lazım. E, çünkü şeker kamışı bildiğiniz gibi suyla büyüyor. Ama bambuda su, e, su gerekmiyor. Sadece o hunileri alt alta dizdiğinizde sürüklesin diye önlere doğru, o yüzden kullanılır. Onu da göstereceğim zaten. Şimdi ilk öncelikle elimizi toprağa alıyoruz. Ben ne kadar büyüklükte yapmak istiyorum? beş blok. iki, üç, dört, beş. beş uzunluğunda istiyorum. Bunun arkasına şöyle bir uzunluk daha yapıyoruz. Sonra bunların üzerine pistonları koyuyoruz. Sonra bu pistonların arkasına taşları koyuyoruz. Sonra elimizdeki kızıl taşları bunların arkasına koyuyoruz. Sonra gözlemcilere pistonun üzerine koyuyoruz. Bildiğin, gördüğünüz gibi bunlar birbiriyle bağlandı. Şimdi burada bambuları mesela iki oldu. Üçüncüye geldiği zaman otomatikman düşüyor. Ve bunu şeker kamışında da aynı mantık. Yine üç olduğunda vuruyor ama onun için de şöyle bir şey lazım. Şöyle hemen yapalım. <clears throat> Mesela suyu buradan akıtırsınız. Buradan düşenler şuraya huni koyarsınız. Huniye doğru buradan gelenler şöyle, şöyle gelenler böyle gider. Şimdi aynı şey şeker kamışı için de geçerli. Hemen göstereyim. Şeker kamışı böyle dikildi. Ama bir, üçte yine gidiyor. Yine gördüğünüz gibi ya buraya düşüyor buradakiler ya da buradakiler buraya düşüyor. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.